Sayfa 314 5. soru. Buradaki prizmanın hacimlerini bulalım. 11 çarpı 25 çarpı 12. Ne olur arkadaşlar burası? 3300 metreküp. B'ye bakalım. 8 çarpı 25 çarpı 25, 25 çarpı 25, 625. 625 çarpı 8, 5000 metreküp. 6. soru. Taban ait uzunlukları 50 santim, 30 santim ve yüksekliği 100 santim olan dikdörtgen prizması biçimdeki akvaryumun 5'te 3'ü suyla dolmuş. Öncelikle bunun hacmini bulalım. 50 çarpı 30 çarpı 100. Bunun hacmi ne olur arkadaşlar? 150.000 santimetre küp. Bunun 5'te 3'ü dediği için arkadaşlar 150.000 çarpı 3 bölü 5. Sadeleştirdik 30.000. 30.000 3 ile çarptık. Burası 5'te dikkat edelim. 90.000 santimetre küp su bulunmaktadır. 7. soru. Bir ayrıtının uzunluğu 3 metre olan küplerden kaç tanesi üst üste konursa 243 metre küp olur. 3 çarpı 3 çarpı 3 27. Bir tane küpün hacmi 27 ise 243 bölü 27 cevabımız arkadaşlar 9 tane. 8. soru. Taban alanı 36 santimetre olan bir kare prizmanın hacmi 3636'ymış. Buradaki yüksekliğini soruyor. Evet, kare olduğu için 36 çarpı 36 çarpı yükseklik neye eşit? 3636 eşit. 36 ile 36. Evet, burada dikkat edin, taban alanı dediği için arkadaşlar burası 36 alamayız arkadaşlar. 6 çarpı 6 alırız. Zaten taban alanını 36 olarak o taban alanı çarpı yükseklik benim hacmime verildi. O zaman hemen düzeltiyorum. 3636 bölü 36. Cevabımız 101. 9. soru. Aşağıdakilerin hangisi bir ayrıtının uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayı olan bir küpün hacmi olamaz? 1 santimetre küp 1 çarpı 1 çarpı 1, 1 santimetreden oluşan bir küpün hacmi olabilir. B'ye bakalım. 2 çarpı 2 çarpı 2. Bu da olabilir. D 5 çarpı 5 çarpı 5 125 olabilir. C olamaz arkadaşlar.
3 olsaydı 3 çarpı 3 çarpı 3 27 olurdu. 4 olsaydı 64 olurdu. 60'ı geçti zaten, tam sayı olma şartı var. 10. soruyla devam edelim. Yukarıdaki numaralanmış prizmaların hacimleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Birincisine bakalım. 5 çarpı 5 çarpı 5 25 çarpı 5 125. B olur, C olur, D olur. A şıkkımız gitti. İkinci bakalım. 8 çarpı 8 çarpı 9 576. D şıkkı da gitti. 3'e bakalım. 4 çarpı 4 çarpı 8. Burası da 128 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Sayfa 315. 11. soru. Aşağıdaki verilen dikdörtgen prizması biçimindeki şeker kutusunun 3 sırası ayrıt uzunluğu 2 cm olan küp şekerleriyle doludur. Şeker kutusunun tamamını doldurabilmemiz için kaç tane küpe ihtiyacımız var? Evet, burada bir tanesi arkadaşlar ayrıt uzunluğu 2 santimetreymiş. 2 santimetre olduğu için burada bir sıramız var. Burada 3 sıramız var. Burada da 18 olduğu için 18 bölü 2. Burada da 9 sıramız var. O zaman 1 çarpı 3 çarpı 9 ne yapar? 27 olur. Burada 1, 2, 3, 6, 9 tane varsa 27 eksi 9 bana kaç tane daha gerekli arkadaşlar? 18 daha gereklidir. 12. soru. Dikdörtgenler prizmanın hacimleri, taban alanları ve yükseklikleri verilmiştir. Yukarıdaki tabloda 3 farklı dikdörtgenler prizmasının bazı ölçümleri verilmiştir. Buna göre kutucuklara hangi sayılar yazılmalıdır? Evet, birinciye bakalım arkadaşlar. Bizim hacmimiz taban alanı çarpı yükseklikti. 18'de 7'yi çarptık arkadaşlar. Buradaki hacmim benim 126 olması gerekiyor. Buradaki iki tane şıkkı elemiş olduk. 2'ye bakalım. Buradaki hacmi 216'ya 6'ya böldüğümüz vakit taban alanı çıkması gerekiyor. 216 bölü 6. Buradaki taban alanımız 36. 672 bölü 84. Bu da benim arkadaşlar yüksekliğimi verecektir. Cevabımız C şıkkı oldu. 13. soru. Dikdörtgen prizması biçimindeki bir havuzun ayrıtları verilmiş. Bunlar arkadaşlar tahmin dediği için yuvarlama yapmamız gerekiyor. Burayı 3'e, burayı 3'e, burası zaten 3. 3 çarpı 3 çarpı 3 ne olur arkadaşlar? 27. Aşağıdaki ayrıt uzunlukları verilen dikdörtgenler prizmasının hacimlerini tahmin edelim. Tahminlerinin hacimlerinin karşılaştıralım. Evet, burasını 6'ya yuvarladık, burasını 6'ya yuvarladık.
8 çarpı 6 çarpı 6. Burası tahmini arkadaşlar 288. Buraya geldik ve 3'e yuvarladık, 6'ya yuvarladık, 6'ya. 6 çarpı 6 çarpı 3. Burası da 108 olacaktır. Sayfa 321. Buradaki çevirmeleri yapalım. 7 metreküp 7000 desimetre küp, 206 desimetre küp, 206.000 santimetre küp, 508 desimetre küp, 3 tane 0 ekleyelim. Desimetre küpü metreküpe çevirirken hemen 256,52 olması gerekiyor. Evet. Santimetre küpü desimetre küpe çevirirken buradan 548,628 bine böldük. Burada da 1,586 metre küp. 2. Aşağıdaki dönüşümleri yapalım. 3 metreküp 15 desimetre küp. 3 metreküp arkadaşlar 3000 desimetre küptür. Artı 15 desimetre küp topladık arkadaşlar. 3015 desimetre küp yaptı. B'ye baktık. Santimetre küp olduğu için arkadaşlar bunu santimetre küpe çevirmem gerekiyor. Burası 132 aynen yazdık. 1, 2, 3 tane 0 ekledik. 132.000 santimetre küp oldu. Bunun üzerine 50'yi daha ekliyorum. 132.050 santimetre küp. Burada santimetre küp olduğu için bu aynen kalacak. Metre küpü önce santimetre küpe çevirelim. 17, 6 tane 0 ekledim. Artı 5 desimetre küpü de 5000 olarak çevirdik. Artı 16. Hepsini toplayalım ve çaya geçtik. Metreküpü santimetre küpe çevirdik. 48.000 artı 27, 48, 0 ekledik. 0, 27. Burası 48.000 değil, santimetre küp olacaktı. Şöyle yapalım, yanlış olmasın. 48 milyon 27. 3. Buradaki ölçümleri cinsinden yazalım. Metreküpü desimetre küp olarak yazacağız. 48.000 desimetre küpü santimetre küp olacağız. 3 tane 0 ekleyelim.
Metreküp yine desimetre küp. 3 tane 0 ekleyelim. Metreküp, santimetre küp. 3, 6, 9 tane 0 olacak. Toplam 6 tane 0 ekliyoruz. Yazdık 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dördüncü soru, aşağıdaki farklı ölçülerle verilen hacimleri küçükten büyüğe. Burada hepsini arkadaşlar ortak bir birime çevirmemiz gerekiyor. Santimetre küpe çevirelim. Burası santimetre küpe çevirsek 487, 3 tane 0 ekliyorum. 487.000 santimetre küp. Burası zaten santimetre küp. Burası da santimetre küp. Metre küpü çevirelim. 6 tane 0, 6 ile 6 tane 0 eklemem gerekiyor. Virgül olduğu için 5 tane 0 eklemem gerekiyor. 2000 santimetre küp. Burada şimdi baktığımızda arkadaşlar artık hepsi santimetre küp olduğu için 2528 santimetre küp küçüktür 5483 santimetre küpten. O da küçüktür 0,2 metreküp. O da küçüktür 487 desimetre küp. Beşinci soru. Bu dönüşümlerde hangisi yanlıştır? 5 metreküp 5000 desimetre küp doğru. 7,25 desimetre küp santimetre küp çevirirken 2, evet 3000 ile çarpacağımız için doğru. 5300 santimetre küp 53 desimetre küp. Burası 53 değil arkadaşlar. 5,3 desimetre küp olmalı. Yanlış olan C şıkkı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.